Odada yalnızım ben.
Oy kurban olayım.
Evde.
Kimsem yok ki zaten abi.
Ha, evde kimse yok.
Ha.
Vardır ya. İşte, var var.
Abi ne diyorsun? Bu arkadaşa bakalım mı bir?
Hakan
Onay veriyor musunuz?
Hakan abi ben emin değilim abi ya valla.
ya olabilir abi, niye olmasın? Ya bir şey olmaz. Hakan abi yabancı değil ya.
Ya şimdi tribe meribe girer evde tek başına yayın, yayından sonra falan.
Yok yok abi tek başına değildir yani.
Yok abi öyle öyle ben gitmem.
Bak deli abi lütfen yani namı var, kurban olayım delikanlı adam.
Kendine sıkıntı var mı yok mu? Hakan'ın sırtına bakar.
Bak ben geçenki yayından sonra ışığı kapatınca şöyle bir sağıma soluma bakmaya başladım. <laughs>
Hadi abi şu pe- perdeyi bir kımıldat. Abi.
Bak yemin ediyorum bak.
Neredeydi de sırtında senin bir yüz.
Ya, yayını kapattım ya. Yayını kapattım, ofisten çıkacağım, ışığı kapatıyorum. Şöyleyim bak vallahi bile elinde olmadan böyle. <laughs> Şöyle
Abi gece on iki.
Hakan abi.
şöyle, şöyle yürüyorum bak şöyle. <laughs>
Şimdi adam lütfen gece on iki oldu.
Hakan, gel şöyle yapalım. Hakan, e, bir pencereye gitme ihtimalin var mı sana zahmet?
Ekip bilekliğini sev. Gece on iki popüler.
Perdeye doğru gitme ihtimalin var. Ayağa kalk, perdeye doğru git.
Abi ayağa kalkamaz bu arada Yusuf abi, çok fazla hareket edemiyor olsun.
Niye?
Şey.
Ha, öyle mi?
Her rahatsız Hakan abi, bilgin olsun.
Ha, rahatsız mı? Bakayım bir sana oturun yeri göstersin. Ha, ha dışarısı.
Yani uzanıyor böyle abi. Uzanıyor. Uzanıyor sadece. Chat unutmayın lütfen.
Ha, Hakan baş tacıdır. Hakan.